Ya yemeğe mi geldik, imtihana mı sokuluyoruz? Bak, bizim yemek kültürümüzde böyle mangalcılık diye bir şey var ya, biliyorsun. Grubun, arkadaş grubunuzun bir mangal başı adamı vardır. Onu adamı ta- tanıdın, hatırladın. Hani hep mangalın başındadır, tek göz kapalı böyle. Fön makinesinde tabii. Erdal gelsene, ben burada iyiyim. İyisin tabii pezevenk, üç kilo yedin orada, tabii iyisin. En yakındasın, löp löp götürüyorsun. Pişti mi? Pişti mi? Piş, pişecek. Ama yedim yani. Şimdi bu adamla restorana gittiğini düşün. Grup lideri öyle bir domine ediyor ki senin zaten istediğini söyleme şansın yok, anladın mı? Şimdi grup lideri öyledir. Oturursun on iki kişi. Ulan menüye de bakarsın, sevdiğin bir sürü şey var. Yani kendince bir kombin yaparsın. Lan şunu çorba alırım, bunu bir şey. Oh çok güzel şey var. Bak bana bırakın. Buyur bakalım şimdi. Sen ne yapacaksın? Ben